Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Aynı zamanda bazı arkadaşlarımızın analizini yapmamı istediği altcoin'ler var ki hep birlikte bugün bunlara bakıp analizlerini yapacağız. Ki şunu da belirtmek istiyorum, bakın. Eğer ki analizini yapmamı istediğiniz coin'ler varsa kanala üye olarak bunu öncelik haline getirebilirsiniz. Kanal üyelerinin her zaman e, analizleri öncelik, daha fazla öncelik olacaktır. Bunları daha fazla ön-, öncelik tanıyacağız. Şimdi bunlara başlamadan önce dün sizlerle paylaşmış olduğum I C ne kadar yükseldi hep birlikte bunlara bakalım. Bakın dün sizinle I C'yi paylaşmıştım. Düşen trendimizin olduğunu, yatay desteğimizin olduğunu on beş dakikalık grafikte ya da yatay destek bölgesinden ya da düşen trend kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim ki yatay destek bölgesinden alım yaptıysanız bir günde sadece ne kadar kazandınız? Tam yüzde otuz kazandınız. Harika. Düşen trend kırılımıyla alım yapmışsanız yüzde yirmi üç kazanmışsınız ki bu da yine harika bir kazanç. Bakın ben bu gibi fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Şimdi hızlı bir şekilde Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'in dört saatlik grafiğine baktığımız zaman otuz bin altı yüz doların üzerinde mum kapanışı gerçekleştirdik. Evet, fakat sert bir mumla ardından tekrardan bu bölgenin altına indik. Şu anda Bitcoin'in bulunmuş olduğu bölge yirmi dokuz bin yedi yüz ve otuz bin altı yüz dolar arası. Bu bölgede yatayda seyredecektir muhtemelen. Fakat günlük grafikte otuz bin üç yüz doların üzerindeyiz şu anda ve mum kapanışı geldi tam olarak bu bölgenin üzerinde. Yani otuz bin üç yüz dolar kırıldı, direncimiz kırıldı. Şu anda bu bölgenin üzerindeyiz ki bu da gerçekten Bitcoin için güzel bir şey. E, bu bölgenin üzerinde tutunmaya devam ederse otuz iki bin dolarlar kaçınıl-, kaçınılmaz olacaktır, bilginiz olsun. Tether'in dominansına baktığımız zaman Tether'in dominansı öngördüğümüz gibi düşmeye devam ediyor. Para akışı Bitcoin ve altcoin'lere geçiyor ki bunlarda yükselişler görüyoruz. Şimdi e, hızlı bir şekilde bugünkü altcoin'lerimize geçelim. Şimdi dün A R B'den bahsetmiştik. Düşen trend, yükselen trend kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Kırılım gerçekleşti, ardından evet yüzde üç buçuk yükseldi fakat tekrardan bir düşüş yaşadık A R B'de. Ne kadarlık bir düşüş gerçekleşmiş? yüzde beşlik bir düşüş gerçekleşmiş. Yani stop olmuş, stop olma ihtimaliniz yüksek. Burada muhtemelen stop oldunuz. E, bu da bizim nazar boncuğumuz olsun diyelim. Ardından evet güzel yükselmiş ki stop olmadıysanız stopunuzu, e, alım bölgesinin altına yüzde yedi koy, koyduysanız şayet, e, A R B'den güzel kazandınız. Lakin yüzde beşlik bir stop loss koyduysanız şu anda yüzde beşlik zarardasınız demek oluyor A R B'de. Bunun dışında tekrardan A R B'den bahsetmek istiyorum ki bugün on beş dakikalık grafikte Yine şu şekilde bir bayrak formasyonumuz var. Ee, yükselen trend, şu şekilde yükselen trendimiz var. Bu bayrağımızın sapı düşen trend. Ne yapıyor burada on beş dakikalık grafikte artık iyice daralma gerçekleşmiş ve bakın dediğim gibi on beş dakikalık grafikte bakıyoruz. Bu önümüzdeki birkaç saat içerisinde kırılım gerçekleşecektir. Hatta önümüzdeki bir saat içerisinde demem çok daha uygun olur diye düşünüyorum. Düşen trend kırılımıyla beraber ben A R B'nin tekrardan güzel bir yükseliş yaşayacağını düşünüyorum. Hızlı bir şekilde yüzde beş kazandırma ihtimali epeyce yüksek. O yüzden A R B'nin, A R B'nin düşen trend kırılımıyla beraber kendi şahsi fikrim bu, bu yönde ben alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında C F X'ten bahsedelim. Yine C F X için ne demiştik? Bu bölgeden, destek bölgelerinden alımın yapılabileceğini söylemiştik. Desteğimiz kırıldı. Şu anda altındayız fakat ne kadar altına inmiş? yüzde dört. C F X'te stop olmadık. Şu anda devam ediyoruz. Ee, ters bir bayrak formasyonu var. Bir düşüş daha gerçekleşebilir. Lakin piyasa şu anda gayet olumlu. O yüzden bir yükseliş gerçekleşme ihtimali var. Bakın bu bir ters bir bayrak formasyonu ve genelde bir düşüş daha gerçekleşir bu tarz bir grafikte. Lakin piyasa şu anda iyi durumda. Stop olmadık. Devam edeceğiz. Zaten epeyce desteğin altına indik. Şuradaki düşen trend kırılımı gerçekleşir ve tekrardan direncimizin üzerine çıkıp desteğimize tutunursak o zaman C F X tekrardan güzel kazandırıp sıfır nokta kırk birlere kadar gelebilir, bilginiz olsun. C F X'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugünkü bir diğer kısa vadeli trade'imiz N B L. N B L'ye bakacak olursak bakın epeyce güzel yükseliş yaşamış. Ardından düşüşle beraber sıfır nokta beşteki desteğimize kadar gerilemiş. Şöyle bir düşen trendimiz var. on beş dakikalık grafikte düşen trend kırılımı gerçekleşmek üzere. Kırılımla beraber ben N B L için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Yine her zaman olduğu gibi tabii ki destek bölgesinin altına stop, stop loss koymayı unutmayın. Evet, şimdi analizini yapmamı istediğiniz altcoin'lere bakalım. İlk coin'imiz Chiliz. Chiliz'e baktığımız zaman şu şekilde bir yükselen trendimiz mevcut, düşen trendimiz mevcut. Bakın Chiliz şu anda dirençte. Direnci epeyce bir denemiş burada fakat kıramamış. Hem yatay direnç hem de bizim düşen trend direncimiz var burada Chiliz için. Buradan şu şekilde düşme potansiyeli var mı? Evet var. Bakın burada şu şekilde bir boşluk var. Ne kadar? yüzde dörtlük bir boşluğumuz var. Chiliz yüzde dörtlük bir geri çekilme yaşayıp tekrardan düşen trendimize gelip kırabilir. Lakin şunu da söyleyebilirim. Şu anda düşen trendi kırarsa zaten bunun ardından yükselişe geçer. Ha ben şu an Chiliz için alım yapar mıyım? Alım yapmam, beklerim. Düşen trend kırılımı gerçekleşirse bir parça değerlendirilebilir Chiliz. Ee, bunun dışında Vetcoin'e bakmamı istediğiniz Vetcoin'e baktığımız zaman bakın e, şu şekilde yükselen trendimizin içerisine girmiş. Yükselen trendimiz ardından yatay direncimizi kırmış, sıfır nokta sıfır yirmi beşteki yatay direncimizi ve yapmış olduğu şey ardından bir retest ki bu bir bayrak formasyonu. Yatay destek bölgemiz belli. Yatay destek bölgelerinden değerlendirilerek altına stop loss koyularak devam edilebilir. Yükseliş beklenilebilir. Vetcoin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bugün son olarak Alpine'den bahsedeceğim. E, Alpine'i daha önceden buradaki düşen trend kırılımıyla beraber sizinle paylaştık ve güzel yükseliş yaşadık. Tam olarak belirtmiş olduğumuz dirence kadar yükselmişti. Ardından dün tekrardan desteğimize kadar muhtemelen inebileceğini söylemiştik ki şu anda tam olarak destek bölgesine inmiş vaziyette Alpine. Alpine'e baktığımız zaman üç nokta seksen ikide bizim güçlü bir desteğimiz var. on beş dakikalık grafikte bu bölgelerden ben bir parça alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Kendi şahsi fikrim bu yönde. Çünkü görmüş olduğunuz gibi şu şekilde yükseliş ve düşüşler gelebiliyor bu kanal. Ee, bakın şu şekilde çizecek olursak burada bizim bir direncimiz, burada yatay desteğimiz. Defalarca kez bu bölgeye ne yapmış? on beş dakikalık grafikte denemiş. Yine desteğe inmiş. Tekrardan yukarı doğru çıkma ihtimali var ki buraya baktığımız zaman yüzde ikilik bir kar marjı var. Hiç de fena değil. yüzde iki e, için bence risk alınabilir. Yine destek bölgesinde olduğu için alım yaparak desteğin altına yüzde ikilik stop loss Alpine için uygun olacak diye düşünüyorum. Çünkü kısa vadeli bir trade on beş dakikalık trade, e, bir trade olacak. yüzde ikilik bir stop loss makul olacaktır diye düşünüyorum. Tekrardan direncimize gelme ihtimali bakın çok daha yüksek. Çünkü desteğe tutunup dirence geliyor. Desteğe tutunup dirence geliyor. Ee, bizim kar marjı, yani kar alma ihtimalimiz daha fazla olduğu için ben destek bölgelerinden değerlendirilebileceğini düşünüyorum ki yüzde iki gerçekten azımsanmayacak bir miktarda küçük küçük böyle trade'ler yaparak portföyünüzü e, kar topu misali büyütebilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.